Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Evet, yarın değil öbür gün bütçe görüşmeleri bitiyor. Cumhurbaşkanlığı bütçemizi görüşüyoruz. Dün başladı. Tabii ki tenkitler var. Tabii ki teklifler var. Tabii ki taltifler var. Bunlar olacak, çok doğal. Ama tenkitler bazen vicdan sınırlarını aşıyor. Öyle şeyler söyleniyor ki akla hayale gelmeyecek şeyler ve ipe sapa gelmez şeyler. Özellikle Cumhurbaşkanlığı bütçesi için bu yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı bütün ülkeyi ifade ediyor arkadaşlar. Yeni sistemde Cumhurbaşkanı demek millet tarafından ülkemizi yönetsin diye sandıktan seçilen bir isim demek. Ve onun seçtiklerine baştan milletimizin rıza göstermesi demek. Yani biz sizi seçiyoruz Cumhurbaşkanı olarak. Sizin yapacağınız bütün tasarruflara biz şimdiden onay veriyoruz, cevaz veriyoruz anlamına geliyor. Dolayısıyla öncelikle şöyle bir ezberleri var muhalefetin, şöyle bir ezberi var. Efendim atanmışlar, seçilmişler gibi bir ayrım. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı sisteminde bakanlar evet doğrudur. Milletvekilleri gibi sandıktan çıkmıyor ama sandıktan çıkan milletin seçtiği, yüzde ellinin üzerinde oyla seçtiği Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyorlar. Yani millet tarafından seçilmiş hükmü alıyorlar. O yüzdendir ki gelip mecliste yemin ediyorlar. Dolayısıyla da bu ezberlerinin hiçbir hükmü yok. Bir başka ezberleri nedir? Saray bütçesi. Saraya ayrılan bütçe. Arkadaşlar külliyede siz de biliyorsunuz ki çok sayıda kurumsal yapı var. Yani mesela kütüphaneden bahsedelim. Bakın uluslararası ölçekte devasa bir kütüphane. Orada Millet Camii yapıldı. Kongre sarayı var orada. Kongre salonu var. Devasa bir kongre salonu. Ve orada çalışan binlerce isim var, insan var. Orada personel için ayrılan efendim bütçeden kalemler var. Ve bu fiziki yapılar için ayrılan paralar var. Bütün giderler için işte bakım, onarım, araç giderleri var. Bunlar için bir bütçe ayrılıyor. Sanki bu bütçe bir kişiye ayrılmış gibi lanse ediyor muhalefet. Burada vicdan yok, burada insaf yok, burada merhamet yok. Burada hak yok, adalet yok. Böyle bir siyaset anlayışına da milletin yani böyle bir müsbet yaklaşımı olamaz, olmuyor da nitekim. Bakın arkadaşlar, peki bunu dillendiren C H P'liler bunun yanına bir şey daha koyuyorlar. Dün hayretle, taaccüple, şaşkınlıkla izledim. Bir milletvekili çıkmış diyor ki kürsüden, efendim Cumhurbaşkanı Mango'nun Sarayda yetiştirilmesinden bahsediyor ve millete bunun konserve yapılma şeklini anlatıyor. Oysa arkadaşlar böyle bir şey yok. Olan nedir? iki bin on beş yılında Türkiye'yi ziyaret eden Mali Cumhurbaşkanı ve eşi. Eşi Keita şunu söylüyor. Diyor ki biz de efendim mango milli bir üretim, üretilen ürün diyor. Ancak çok çabuk bozulduğu için ihraç edemiyoruz diyor. Kadıncağız, yani Cumhurbaşkanı eşi, Mali Cumhurbaşkanı eşi bunu söylüyor. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi de buna bizim yerelde yaptığımız bütün efendim zeminde olan konserve türünü tarif ediyor o zaman. Diyor ki bunu kurutursanız, konserve haline getirirseniz kullanımını uzun süreye yaymış olursunuz. Böyle bir tarif yapıyor. Ne zaman yapıyor bunu? iki bin on beşte. Kime yapıyor bunu? Mali Cumhurbaşkanı eşine yapıyor. Şimdi C H P'liler bunu alıyorlar. Sanki bugün millete böyle bir tarif yapmış gibi yalan, iftira kalıbına koyup anlatıyorlar. Ayıp. Edep yahu diyor. Peki bunun karşılığında arkadaşlar kendilerine dönüp bakıyorlar mı? Böyle bir şeyleri yok. Ben size onların fotoğraflarını göstereceğim. Yani C H P'nin fotoğrafını şimdi göstereceğim. Cumhurbaşkanlığı bütçesini böylesine abartarak anlatanların sadece ve sadece İstanbul Belediyesi'nde yaptıkları, bütçeye ayırdıkları kalemlerden bahsedeceğim. Kendi hazırladıkları belgelerle anlatacağım. Bakın arkadaşlar. Fotoğraflarla size göstereceğim. Üzerinde birlikte çalışalım, konuşalım. Bakın. İstanbul Belediyesi'nin iki bin yirmi iki performans programı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada kalem kalem tanıtım için ayrılan paralar var. Rakamlar sizi şok edecek. Cumhurbaşkanlığı bütçesine dönük tenkitlerle Allah aşkınıza bunu bir kıyaslayın. Ve sonra da kendi vicdanınıza da dönün. Bu kıyasın ne kadar haklı ne kadar haksız olduğuna siz karar verin. Bakın arkadaşlar, bir kalem. Nedir kalem? Kültürel etkinliklerin tanıtılması ve duyurulması. Bunun için ayrılan rakam elli milyon dört yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi lira. Bu küçük bir rakam. elli milyon. Yani elli trilyon eski rakamla. Kültürel etkinliklerin tanıtılması. Bunu bir tarafa koyun arkadaşlar. Gelin buraya.
Halkla ilişkilere yönelik faaliyetler. Bunun için ayrılan rakama bakın arkadaşlar. Hep beraber bakalım. dört yüz yedi milyon üç yüz seksen sekiz bin lira. Yani yarım milyar. Yani yarım katrilyon demek. Katrilyon. Trilyon değil. Katrilyon arkadaşlar. Çok calibi dikkat. Bakın. Gelelim şu rakama arkadaşlar. Nedir bu? Kurumsal tanıtım faaliyetleri. Bunun için ayrılan para ne kadar? İstanbul Belediyesi'nin bütçesi olarak. Efendim üç yüz yetmiş üç milyon iki yüz seksen üç bin sekiz yüz yirmi lira. Yani sadece şu iki rakam arkadaşlar sekiz yüz milyon. Bakın korkunç bir rakam değil mi? Neredeyse bir katrilyon eski rakamlarla. Bunlara baktığınızda Cumhurbaşkanlığı bütçesini efendim tenkit ederken daha insaflı, daha vicdanlı olmak durumunda kalırsınız. Bir başkası arkadaşlar, tanıtıma yönelik, turizme yönelik faaliyetler. Burada da yine otuz iki milyon beş yüz elli dört bin liralık bir rakam ayrılmış. Kimin belgeleri bunlar? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin belgeleri. Ben belgelerle konuşuyorum, ezbere konuşmuyorum. Şimdi bir belediyenin bütçesinde sadece ve sadece tanıtıma ayrılan para dokuz yüz milyona yakınsa, yani bir milyara yakınsa, yani eski rakamlar bir katrilyona yakınsa, durup düşünüp Cumhurbaşkanlığı bütçesini tenkit ederken şöyle başını ellerinin arasına alıp ey vicdan sen neredesin demek gerekmez mi? Üstelik yalan, üstelik efendim hakikatle uzak yakın ilgisi olmayan rakamlarla konuşursanız olmaz deriz. İşte arkadaşlar, millet bunlara niye sırtını dönüyor? Bu sebepten dolayı dönüyor. Gerçeklerden uzak, sadece ve sadece yalanla, iftirayla yöneldikleri için dönüyor. Millet yirmi yıldır AK Parti iktidarını niye kucaklamış? Bakın şu anda sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Hepimiz bunu kabul ediyoruz. Ekonomik olarak sıkıntılar var. Kimsenin inkar ettiği yok. Ama altını çiziyoruz. Bu bizimle ilgili değil. Bizim yönetim tarzımızla ilgili değil. Bu dünyadaki gelişmelerle ilgili. Bunu çok net söylüyoruz. Herkes söylüyor bunu. Milletimiz de bu hakikati görüyor. Elbet sıkıntıları yaşıyor. Elbette ki serzenişleri var. Bunu kimsenin inkar edeceği yok. Söylüyoruz biz bunları. Bu sıkıntılı dönemi birlikte aşacağız diye de altını çizerek not düşüyoruz. Hem milletimiz hem biz söylüyoruz.
Ama şunu da biliyor milletimiz arkadaşlar. Hiç unutmayın. Şu yapılanları, şu vicdansızlıkları ve kıyas yaparken hiç ilgisi olmayan rakamları telaffuz edenlerin hakiki veçesini de biliyor milletimiz. O yüzden yapılan bütçe Allah'ın izniyle bereket getirecek. Buna bütün kalbimle, yüreğimle inanıyorum. İnşallah bu bütçe yaşadığımız sıkıntıları da giderecek, vira bismillah zemini olacaktır diye hem niyaz hem tespit bağlamında burada kayıt düşüyor. Bakın arkadaşlar, şu yaşadığımız dönemde dün burada yine bir soruya cevap verdim suale. Stokçulukla ilgili bugün meclis zemininde bir kanun tasarısı var, bir çalışma var. E bugün gazetelere düşen bir haber var. Ne diyor? elli bir kişi gözaltına alınmış. Neden dolayı? Otomobilleri stok etmişlerdi. Sırf o zemini karıştırmak için, o zeminde bir kargaşa ortamı çıksın diye yapılıyor. Şimdi devlet olarak, hükümet olarak ne yapmamız lazım? Bunlar elbet derdest edilmiş, bunlar elbette tutuklanmış, alınmış bir tarafa. Yalnız müeyyide, yaptırım, caydırıcı olmalı. Şimdi işte bu yasa çalışması caydırıcı bir hale geliyor. Daha önce bu işleri yapanlarla ilgili elli bin liralık bir alt sınır vardı. Bu beş yüz bine çıkıyor. yüz bin liralık bir üst sınır vardı. Bu iki milyona çıkıyor. Yeterli midir? Tartışılır bunlar, konuşulur. Ama stokçuluk fırsatçılıktır, millet düşmanlığıdır, altını çiziyorum. Hele hele şu dönemlerde, yani milletin sıkıntı yaşadığı, milletin hakikaten ekonomik olarak bugünden yarına bir takım hesapları çok daha inceden inceye yaptığı zaman dilimlerinde bunları yapmak millete hakarettir. Millete düşmanlıktır. Başka bir şey değildir. İşte bunun gereği de inşallah önümüzdeki günlerde yapılacak. Arkadaşlar, bunlardan sonra güzel bir şeyin altını çizmek istiyorum. bin dokuz yüz altmış yılında Erzurum'da radyo istasyonu kuruldu. Yani bundan altmış bir yıl önce bugün. Sonrasında çok özel, çok güzel hizmetler verdi Erzurum Radyosu. Farklı zeminler oluştu, televizyon açıldı, orada stüdyolar yaptık. Çok özel stüdyolarımız var, şimdi de var. Yakın zamanda T R T Genel Müdürü'yle gittik, konuştuk biz. O stüdyoda çok programlarımız yapılıyordu. Özel programlar, güzel programlar yapılıyordu. Mahalli sanatçılarımızın, tabii mahalli derken mahallinde sevilen ama bütün Türkiye'ye mal olmuş sanatçılarımızın yaptığı programlarda inşallah T R T Genel Müdürümüzle de konuştuk. Yakın zamanda onlar da yeniden faaliyet bulacaklar ve radyomuz, T R T'nin Erzurum'daki kurumsal yapısı çok hususi bir yapı. Devam edecek, daha daha ilerilere gidecek. Efendim, kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Bir başka güzel şey Kırgızistan'ın bağımsızlık yıl dönümü.
bin dokuz yüz doksan yılında bağımsızlığına kavuştu. otuz bir yıl oldu Kırgızistan. İlk tanıyan ülke malumunuz Türkiye, kardeşimiz bizim. Ben de bugün bağımsızlıklarına kavuştukları gün vesilesiyle Kırgızistan'ımızı canı yürekten tebrik ediyorum. Oradaki kardeşlerimize de huzur, sükun, efendim refah yüklü bir hayat diliyorum. Size de saygı sunuyorum. Sual varsa alırım efendim.
Hocam, e, Kılıç, pardon, Kılıçdaroğlu e, aday olabileceği yönünde mesajlar verdi. Yani Millet İttifakı'nın liderler kabul ederse aday olacağını söyledi. E, siz nasıl karşılarsınız bunu?
Şimdi efendim ben özellikle buna dönük şunu söyleyeyim. Yani bir ittifak düşünün arkadaşlar. Allah aşkınıza bir kıyas yapın. Cumhurbaşkanlığı seçimi bitti iki bin on sekiz yılında. Bittikten hemen sonra bizim müttefiklerimiz, yani Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşları, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, bizim bir sonraki seçimdeki adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi. İftiharla, gururla. Aynı şekilde Büyük Birlik Partisi lideri bunu terennüm etti. Geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Bir buçuk yıl kalmış Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın en büyük ortağı. Yalvar yakar pozisyonda. Kabul ederlerse aday olurum. Şu hale bakar mısınız? Kendi içlerinde ne duruma düşmüşler? Yani eğer böyle bir ittifak bir lideri henüz daha tartışma mevzu yapıyor ise, genel başkanı tartışma mevzu yapıyorsa orada sahici bir duruş yoktur. Ve Kılıçdaroğlu o ittifak tarafından kabul edilmiyor anlamını taşır bu. Zaten bunun içindir ki şu söyleniyor, Meral Akşener İstanbul Belediye Başkanlığı adayı olarak düşünüyor. Kılıçdaroğlu da bu sarmaldan çıkabilmek için efendim bir takım çıkış yolları aramaya çalışıyor. Bu izah da yani kendisinin yaptığı efendim ittifak ortaklarımız onay verirse aday olurum demesinin altında yatan temel sebep de budur. Ne olursunuz beni aday edin şeklinde bir efendim yakarıştır. Ben böyle görüyorum. Ve arkadaşlar sadece bu Millet İttifakı iki partiyi ifade etmiyor. Malumunuz Millet İttifakı'nın omurgasını H D P oluşturuyor. Meral Akşener kabul etti varsayalım. Peki diğeri kabul edecek mi? Peki diğeri bunu kabul etti. Meral Akşener kabul etti. Acaba İstanbul Belediye Başkanı bunu kabul edecek mi? Parça parça bir yapı görüyor musunuz? C H P'nin içinde C H P'cikler var. İttifakın içinde ittifakçıklar var. Böyle bir yapı. Dolayısıyla bu bir hercümerçtir. Nasıl çıkacaklarını kendileri düşünsün, karar versinler. Ama milletimiz Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte yeniden Cumhur İttifakı'nın yanında konuşlanacaktır. Buna bütün yüreğimizle inanıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.